Sorumuza bakarsak N2O4 moleküllerinin N2 ve O2'ye parçalandığını ve burada başlangıçta N mol olan N2O4'ün bir kısmının tükendiğini ancak 1.2 mole kadar gelip burada değerinin sabit kaldığını, bu esnada da N2 ve O2'nin toplam olarak birlikte 1.2 mol oluştuğunu görürüz. Şimdi denklemimizi yazarsak N2O4 ok çizersek N2 artı 2O2, burada tepkimeyi iyi okumamız gerekiyor. Katsayısından dolayı 1 mol tükendiğini, katsayısından dolayı 1 mol oluştuğunu, eksi ve artılara çok takılmayalım. Bunlar sadece oluşmayı ve eksi de tükenmeyi gösteren bir durum. 2 mol oluştuğunu görürüz. Peki bizim tükenen miktarımız şu bölgeye A dersek, A mol tükendiğinde aynı katsayıdan dolayı A mol N2'nin 2A molde O2'nin oluştuğunu görürüz. Oluşan A artı 2A mol toplam 3A'nın 1.2'ye denk geldiğini grafikten belirleriz. Buradan A'yı 0,4 buluruz. 0,4 mol tükenen aynı şekilde tükenen N2O4'e denk gelir. O halde 1.2'ye 0,4 eklersek N değerini 1.6 olarak buluruz. 1.6'nın 0,4 molü tükendiği için yüzde kaç tükenmiştir diyerek tepkimenin veriminin 25, yani bu da %25'e denk gelen verim ifadesini, verim göstergesini bize belli eder. %25'lik bir verim söz konusudur deriz.